Anne, hadi gel oynayalım.
Geldim Defneciğim. Ne oynayacağız?
Yemekçilik.
Yemekçilik mi?
Hı hı.
Hmm, sen her şeyi hazırlamışsın. Peki kime yemek yapacağız Defnuş'um?
Peppa, George, anne domuz ve baba domuz için.
Onlar bize misafirliğe mi gelecek yoksa?
Evet.
Tamam.
Baba domuz şu anda buraya gelmek için banyo yapıyor.
<laughs> Banyo yapmak ne kadar da güzel. Kendimi tertemiz hissediyorum. La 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 la. La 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 la. Ah.
Anne domuz da giyiniyor. Etek mi giysem, şort mu giysem, gömlek mi giysem, yoksa pantolon mu giysem, ne giysem, yok elbise mi giysem, yoksa ayakkabı mı giysem? Buldum, etek giyeceğim. Hazırım.
Ne güzel. E peki Peppa ve George onlar hazırlanmıyor mu?
Onlar da, onlar hazırlandı kum havuzunda. Ee, şimdi sıra banyoya gelecek. Banyosu şu anda baba domuz banyo yapıyor. Ee, Peppa ve George kum havuzunda oyun oynuyorlar.
Hmm, peki Peppa ve George da banyo yapacak mı?
Evet.
Tamam. Hadi onları da yaptıralım o zaman, gel. George, ben şimdi deniz yıldızı yapacağım.
Öyle mi? George, ben şimdi deniz yıldızı yapacağım.
Tamam. George, ben şimdi deniz yıldızı yapacağım. Sen ne yapacaksın?
Ben de hayır hayır onu George söyleyecek. Hadi yapmaya çalışsın Peppa.
Hmm. Ama olmayacak.
Aa.
Hmm. Koyuyorum, koyuyorum, kumu koyuyorum. Şimdi buraya dökeceğim. Hop. Aa, ama olmadı.
Peppa. Şekil vermek istiyorsan kumu ıslatmalısın.
Çok haklısın. Hadi ıslatalım. Tamam, şimdi ıslatıyorum. Şimdi olacak mı acaba?
Belki de Peppa olur belki.
Hop. Az öncekine göre daha iyi oldu.
Güzel. Peki Defne, biz onlar için ne hazırlayacağız?
Pizza, sebzeli pizza olabilir mesela.
Çok iyi düşün o zaman, hadi yapalım mı?
Olur.
Hamurdan mı yapalım? Bu kalıpları kullanarak.
Hamurla.
Hamurla mı? Bak bir de istersen burada peluş oyuncakların da var.
Hamurla istiyorum.
Tamam, hamurla yapalım. Hadi yapalım.
Anne, açalım.
Dur ben yardım edeyim mi? Tamam. Açalım hamurları. Hı. Hı hı. Hı. Tepsinin kalıbını çıkartalım mı?
Evet, ben çıkartırım.
Tepsi burada ve bu var. Hamuru biraz daha açmam gerekiyor. Bakalım. Heh. Şimdi daha iyi oldu. Şöyle düzleştirelim.
Anne,
Efendim.
Peppa ailesi çok büyük bir aile. O yüzden büyük tepsi kullanmalıyız.
Çok iyi bir fikir. Tamam. Sen büyük tepside yap. Ben de küçük de yapıyorum.
Tamam.
Hamur hazır. Şimdi diğer malzemeleri yapacağım.
Hadi mantar yapalım anne.
Tamam, hadi mantar yapalım. Bunun için beyaz oyun hamuru kullanıyoruz.
Evet.
Hı. Evet, bütün malzemeleri yaptık. Şimdi pizza hamurunun üzerine yerleştirelim. Bu benim küçük tepsim, bu Defne'nin büyük tepsisi. Hamurları koyalım. Koy sen de buraya.
Mantar yaptık. Domatesler. Zeytinler.
Marullar.
Peynirler.
Var.
Ve havuç bile var.
Evet.
Sebzeli pizzalar hazır.
Evet. Hadi pişirelim. Damı düzel.
Düzelteyim. Sen fırını aç. Hı. Hadi önce büyük pizza pişsin. İkisi aynı anda pişer mi sence?
Pişmez.
Pişmez mi?
Evet.
Tamam.
Sığması.
Tamam. O zaman önce büyük pişsin. Şimdi Peppa ailesi yola çıksın mı buraya gelmek için?
Hı hı.
Tamam. Hadi. Hadi gidiyoruz.
Pizzalar pişti. Hadi şimdi tabaklara yerleştirelim.
Do- Domuz ailesi de geldi. Onlar da böyle otursun. Sen tabakları yerleştirir misin?
Evet.
Hop.
Spatulamız nerede bizim? İşte burada. Baba bu senin.
Teşekkürler.
Tuz ister misin?
Evet.
Tamam. Ay annem bu senin.
Teşekkür ederim Defne.
Tuz.
Pizza harika görünüyor.
Tuz ister misin?
Evet.
Al.
Bana yok mu?
Evet.
Çok güzel, keyifli bir oyun oynadık arkadaşlar. Siz de evde böyle oyunlar oynayabilirsiniz.
Tuz ister misin?
Hoşçakalın.
Tuz ister misin?
Evet isterim. Aa, benim oğluşuma vermedin, ona da verir misin? Ben de istiyorum, ben de istiyorum. Pizza istiyorum.
Tuz.
<gasps>
Tuz ister misin?
Hayır.